Java'da ikinci programımız öğrenci numarası girilecek. Ardından vize ve final notlarını biz ekrana yazacağız. Bunun sonrasında da ekrana vize ve öğrenci numarası notlarını, yani daha doğrusu öğrenci numarası ve ortalamayı yazan programı inceleyeceğiz. Öncelikle bir public class açmamız gerekiyor. Public class'ımızda herhangi bir isim verebiliriz yeniden. A001'i tercih ettim. Ardından public static void main, yani bir main metodu atamamız gerekiyor. Main metodu atadıktan sonra bizden bilgi alınabilmesi için bir scanner'a ihtiyacımız var. Scanner'ı tanımladığımızda scanner klavye olarak atadım. Klavye yerine istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Lakin gösterildiği kısımlarda oraya ne yazdıysanız, scanner'a ne atadıysanız aynısını kullanmak zorundasınız. Ardından bir bilgi isteyeceğiz. Bu bilginin girilmesi için önce bir soru sorulması lazım. Lütfen öğrenci numaranızı giriniz şeklinde System out print ile ekrana yazdırdık. Ardından öğrenci numarasını bizim girmemiz gerekiyor. Bir double atadık. Double'ımız, yani burada double yerine integer da kullanabilirsiniz. Öğrenci numarası zaten tam sayı olmak zorunda. Double 10, yani öğrenci numarası şeklinde bir atama gerçekleştirdik. Bunu bizim girmemiz gerektiği için klavye scanner'ı atadığımız için klavye nokta next double yapıyoruz. Ardından bizim girdiğimiz sonuç zaten ekranda yazılı olarak kalıyor. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Vize notunu girmemiz gerekiyor. Vize notunu girmemiz için yine System out print ile lütfen vize notunuzu giriniz şeklinde ekrana yazdırıyoruz. Vize için de yine aynı işlemleri yapacağız ama bu sefer double'a V atayacağız. Yeni bir atama gerçekleştirdik. Bu sefer de sıra final notuna geliyor. Final notuna baktığımızda finali de aynı işlemleri uygulayarak devam ediyoruz. System out print, lütfen final notunuzu giriniz. Double F. Bu sefer de final için F harfini kullandık. Aşağıya geldiğimizde bir de bunların ortalamasını almamız lazım. Ortalamayı şu şekilde hesapladım ben. Vize çarpı 0.4, yani girdiğiniz vizenin %40'ını alacak program. Finalinde %60'ını alacak program. Vizenin %40'ını aldığımızda örneğin 100 üzerinden 100 aldığınızı varsayalım. Vizeden 100 alırsanız eğer vizeden 40 puan gelecek. Finalden de 100 alırsanız 60 puan gelecek ve bu da programın sağlanmış olduğunu bize gösteriyor.
System out print yazıyoruz. Önce öğrenci numarasını giriyoruz. Ardından bir boşluk bırakıp artı atıp şurada tırnak içerisine numaralı öğrencinin ortalaması eşittir yazıp bir boşluk bırakıp tırnağı kapatıp ardından bir boşluk yeni bir atama içinde artı operatörünü kullanıyoruz. Arkasına da ortalama olarak double'ı tanımladığımız ortalamayı yazıyoruz. Burada bize öğrencinin numarasını yazdıktan sonra numaralı öğrencinin ortalaması şeklinde bir eşittir koyuyor ve ardından bize ortalamayı yazdırıyor. Bir de bunun kalma durumu var tabi. Örneğin ortalama 50'nin altına düşerse öğrenci kalıyor. Bu durumda da system out print yazıyoruz ve dersi genel ortalamanız nedeniyle geçemediniz şeklinde yazıyoruz. Ardından else if, yani if'ten devam ediyoruz. Finalin de 50'den düşük olduğu bir durumda dersi geçemiyoruz. Bunun için de system out print dersi final notunuz nedeniyle geçemediniz şeklinde yazdırıyoruz. Else if yazdığımızda ortalamanın sıfırdan yani 50'den büyük veya eşit olduğunu ve şurada ve operatörümüzle finalin de 50'den büyük ve eşit olduğu durumları gösteriyoruz. Ardından system out print dersi geçtiniz, tebrikler yazdırabiliyoruz. Herhangi bir örnekle gösterelim şunu. Öğrenci numaramızı bizden istiyor. 10 diyelim. Vize notu istiyor. 80 diyelim. Lütfen final notunuzu giriniz diyor. Final notuna da 70 diyelim. Yazdığımızda 10 numaralı öğrencinin ortalaması 74, dersi geçtiniz, tebrikler yazdırıyor. Java'da öğrenci numarasıyla vize ve final notu hesaplama programı bu kadardı.